Oha! Ejderhaymış lan. Lan! Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Hello Neighbor ve Bendy'nin macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Komşuyu ne kadar güzel çizmiş. En son The Ink Mine madene inmiştik. Mürekkep madenine inmiştik. Bendy'nin mekanına inmiştik yani. Aa, ben buraları geçmiştim. Hatırlıyor musunuz? Tarat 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 tarat. Ve burada da şunu birleştirerek kapıyı açıyoruz. üç, dört, beş. Hayır, oha! Aleti gördünüz mü ne yaptığını? Beni paramparça etti. Yolu, yolu, yolu aç, yolu aç. Alalım. Lan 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 saldırıyor bana. Bu yarasayı nasıl öldüreceğim ben? Lan çekilin. Saldırıyorlar. Yeter ama. You died ne? Öldük ya. Pisliklere bak ya. Öldürüp duruyorlar. Ha, ağacın ışığını yakarsam galiba onları öldürebiliyorum. Çalıştırdım, gidiyor. Dönmedi. Aa, burada bir duvar daha var. Orayı da deliyoruz. Del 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 del. Yeah. Şerefsiz. Bana vurma. Tamam, şimdi burayı kıracak. Hadi gel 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 gel. Arkasından gidelim. Deliyor deliyor. Deldi. Oha, bu ne? Karta ne bu? Bir şey kurtardım. Ne kurtardım anlamadım. Kurtardık neyse. Şu yarasayı bir ışığa çekelim, dur. Gel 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 gel. Işığa gel, ışığa. Gel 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 gel. Işığa gel, ışığa. Yok oldu. Za öldü. Süper ve çalıştır. Aynı şekilde geri döndüreceğiz. Dön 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 dön. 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 Deldi ve yapboz parçası bulduk. Adi şerefsizi. Lan öldüm, yine öldüm. Oldu.
Makine çalıştı. Ne oldu şimdi bu makine çalıştı? Ha, portal geldi. Hadi ben kaçar. Hadi bu çocuk kaçar. Fake. Fake. Fake atmam lazım. Fake. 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 Woohoo! Hadi be. Kazma giremez. Oha, Bendy. Bendy. Bendy bir şeyler. Bendy yarasalar yapıyor. Ha. Tak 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 tak. Duvarı deldim. Duvarı, duvarları deliyorum. Lan adiler. Tamam, kırdım onu, deldim. Bütün mürekkep makinesini bozdum. Oh. Bendy ağlıyor. Oha, Bendy makineyi kırdı. Kapıyı deldi, kaçıyor. Beni boğacak burada. Oha, bütün evleri yıkacak, boğacak hepimizi. Oha, kanatları var. Kanadı var. Kaçıyor. Şu canı alsaydım bari ben. Tamam. Götür beni. Götür beni, Bendy'nin peşinden gitmem lazım. Abi bir şey buldum. Ne oldu? Kafamı... Aa, bölüm tamamlandı. A town in need. Ne bu, Twitter kuşu? Hey dostum, merhaba. Hey dostum. Hey dostum. Herkes bir şeyler istiyor. Bir sakin olun be. Sen ne istiyorsun? Batarya mı yok? Tamam. Buluruz. Balık yok. Oha, onu ben nasıl yapayım lan? Sen ne istiyorsun? Yağmura ihtiyacım var. Haydi, herkes bir şeyler istiyor ya. Lan! Kaçın lan! Adi Bendy ya. Sarı anahtarı hatırlıyor musunuz? Aşağıdaydı. Aldı kaçtı onu. Aha. Tamam. Balık, su, balık geldi. Suyu açtık. Aferin. Tut o balıkları. Aha, yakaladı. Oba. Aferin.
Oo, tuzluyor. Nusret. Yağmur. Yağmur geldi. Hadi her yere yağsın. Bereket yağıyor. Atın yemeği, atın. At yemeğin içine. Tuzla. <laughs> Yol daha fazla açılmıyor ya. Allah, eziyetler çeke çeke girdim artık. Aa, kazamıyorum da. Bana yeni kazma lazım. Bir arkadaşımız demişti ki levyeyi çiz. Levyeyi çiz. Unuttum onu. <laughs> Levye. Levye. Hadi. Kafasına yağmur yağdırayım bari. Aa tamam. Oh be. Oh yeah. Sabahtan beri arıyoruz. Hadi koş, kır şunu. Kır kır kır. Al yardım edeyim. Levyeyle vurayım ben de. Kömür bulduk diyor. Kömür. Alevlendirin. Şimdi. Tamam. Oldu. Hay. Sen de mi yemeğe bir şeyler katmaya gidiyorsun? Ya bir yemek yapacaklar. Bu nedir ya? Tamam, oldu mu? Bu nasıl bir yürüyüş ya? Yemek de oldu. Ee, şimdi ne istiyorsun? Bunları kocaman yaptım ha. <laughs> Bakın bunların kafasına yağmur yağdırınca kocaman oluyorlar. Her yere yağsın yağmur. Saldırın. Bu ne? Bana saldırmıyor bile bak. Aa! Rol yapıyormuş şerefsiz. Neden saldırmadığı belli oldu. Tamam şişkolar. Kocaman şişko Wilson'dan bile şişko ya. Şuna bak. Kuşun kafasına yağmur yağdıralım bari ya. Yemeğe yağmur yağdırıyorum. Şerefsizlik zamanı. Aa, böyle yapmam gerekiyormuş. Ha, yemeğe su koyuyorum. Anladım, hay ebenim. O ne? Aha, çekil çekil. Kağıdı bıraktı, bölümü geçtik. Hadi koş koş koş. Koş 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 koş. Yeah. Aa, yılanlar var, yılanlar. Shake Lake, yılan adası. Yılan mı?
Ne oldu? Oo, sarmaşık yüzünden güneş gelmiyormuş. Bu sarmaşığı mı yok edeceğiz? Sen ne istiyorsun? Sen de aynı şarj. Tamam, herkes aynı şeyden şikayetçi. Sen de ondan balık mı tutamıyorsun? Oha ya, bu sarmaşık nereden çıktı böyle? Doktor, derdime bul bir çare. İksir yapıp sarmaşığı yok edeceksin. Aa, sarı kalem. Ne işe yarar o kalem? Kuş tüyü. Geliyor <laughs> bir şey geliyor. O ne? Oha, beni aldı yukarıya. Beni aldı buraya bıraktı. Kalem. Ha. Aha. Kuş çıktı içinde. Kuş gel beni al. Aa, kendimizi kuşa taşıttıracağız böyle, güzel. Şerefsiz yılan. Buraya çizemiyor muyum? Orada büyümüyor. Ne yapacağız? Adi yılan. Kır bunu. Aha, yılanın geçişini kapattım. Haha. Ağla. Ağla yılan. Gel beni al, gel beni al. Oha, nasıl tutuyorsun lan? Yavaş. Sağ beyler, ben geldim. Lan bu kablolar niye çizilmiyor? Çünkü yaprak çiziyorum. Yaprakla kablo çizmeye çalışıyorum. Go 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 go. Beni götürebiliyor musun? Götürüyor. Attı beni kenara. Bir şekilde karşıya geçmem lazım. Hayda. Aa, ağaç var kafasında.
Yeni gördüm ya. Büyütelim bir de. Süper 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 süper. Aradan geçtim. Aha yılanlar var. Yılanlar. Yılanlar geliyorlar. Şu küçükleri büyüteyim. Bütün kainata yağmur yağsın. Yağmur ya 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 büyüsene lan. Lan tıs. Tıs. Aa. Yok et yok et yok et. Yok et yok et yılanları yok et. Tıs. Tıslar geliyor tıs. Ay ebeni. Tıs. Aa yılanları eziyorlar, tekmeliyorlar, <laughs> tekmeleyin. Yok edin yılanları. Tıs. Kır şunu, kır kır kır. Kır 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 kır. Yay. O ne lan? Oha. Ejderhaymış lan. Lan. Pıs. Yağmur sever misin? Ben bunu nasıl yok edeceğim? Kaçıyorum. Bu çocuk kaçar. Bu çocuk kaçar abi. Kaç kaç. Üfleyin lan. Kaç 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 o. Aa. Aha yedi. Yedi aha. Varili yedi kustu. Yeah. Chapter iki complete. Sonunda be. Chapter kaç göremedim. iki miydi üç müydü? beş miydi dört müydü? Aa beşmiş. beş. Bak altıya geçtik. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız like atın, yorumlarda belirtin, önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.